Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle diyet yapanlara, sağlıklı beslenmeye gönül vermişlere harika bir salata tarifim var. Vakit kaybetmiyorum ve malzeme listesini sıralıyorum. Malzemeler: bir çap semizotu, iki adet domates, üç dal taze soğan, iki adet salatalık, bir çap nane, bir parça haşlanmış mısır, zeytinyağı, sirke, nar ekşisi. Evet, bütün malzeme bundan ibaret. Ee, dediğim gibi semizotu salatası yapacağız hep birlikte. Öncelikle semizotularımızı güzelce ayıklayalım. Ben ayıkladım, yıkadım. Gördüğünüz gibi hiç kesmeye bile gerek yok. Elimizle bu şekilde koparıp, e, ayıklayabiliriz. Semizotunun körpe olanını, e, seçmeye özen gösterelim. Şimdi küp küp, e, domateslerimizi doğrayalım. Bu malzemeleri çeşitlendirmek sizlere kalmış. İçerisine dereotu da ekleyebilirsiniz. Taze soğan kullanmak istemeyenleriniz taze soğan kullanmayabilir. Dediğim gibi bütün hepsini, e, sizler damak tadınıza göre çeşitlendirebilirsiniz. Taze soğanlarımı da doğrayacağım. Evet, şimdi bir kenara alıyorum. Böyle bir kasem var. Yıkadığım semizotlarından bir parça kaseme alıyorum. Hemen taze, e, soğan ve domatesleri ilave ediyorum.
Bir kenara alıyorum. Şimdi bir parça nanem var. Ayıkladığım, yapraklarını ayıkladığım. Ee, bunu da şöyle çok ince olmayacak şekilde biraz iri bir şekilde doğruyorum. Onu da ilave ediyorum. Salatalığım var. Ben kabuklarını soymayı tercih etmiyorum. Çünkü e, bol yeşillik var burada. Şöyle dörde böldüm. Ben Çengelköy salatalığı tercih ediyorum. Sizler nasıl arzu ediyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Bunları e, bolluğu, adedi sizlere kalmış. Dörde böldüm ve doğradım. Şimdi bir parça da mısır ekleyeceğim. Zeytinyağımı ilave ediyorum. Sirkemi ilave ediyorum. Şöyle nar ekşisini ilave edeceğim şimdi. Sizler sirkeyi balzamik sirke de tercih edebilirsiniz tabii ki. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Şimdi ben tabağımı toparlayıp süsleyip karşınıza geleceğim. Evet, tabağımı toparladım. Ee, süsledim. Gördüğünüz gibi mısırlar, kalan mısırlarla üzerine süs yaptım. Ben bu salataya tulum peynirini çok yakıştırıyorum. Ee, dilerseniz sizler de benim gibi parça parça tulum peynirleri ekleyebilirsiniz.
E, deneyin, tulum peynirini seviyorsanız ya da farklı peynirler seviyorsanız onları da ekleyebilirsiniz. Üzerine mozzarella, mozzarella peyniri rendeleyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tariften haber alabilmeniz için abone ol tuşuna basarak ücretsiz abonelik başlatabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.